Bisiklet, motorlu bisiklet ve motosiklet sürücüleri ile ilgili kurallar. Bu araçların yaya yollarında sürülmesi yasaktır. Ayrı bir bisiklet yolu olduğu halde bisiklet ve motorlu bisikletlerin taşıt yollarında sürülmesi yasaktır. İkiden fazla bisiklet, motorlu bisiklet ve motosikletin taşıt yolunun bir şeridinde yan yana sürülmeleri yasaktır. Sürücü arkasında yeterli bir oturma yeri olmadıkça başka kişilerin taşınması yasaktır. Bir kişiden fazlasının taşınması yasaktır. Bu araçların sürülmesi sırasında elde bagaj, paket ve benzerlerinin taşınması yasaktır. Bisiklet sürenlerin en az bir elleri, motorlu bisiklet sürenlerin manevra için işaret vermeleri halleri dışındaki iki elleri ve motosiklet sürenlerin devamlı iki elleriyle taşıtlarını sürmeleri zorunludur.